Hadi emmoğlu Allah'a ısmarladık.
Hadi hadi bakalım.
Baba gel şuradan yürüyerek gidelim, abim gelir.
He?
Gel yürüyerek gidelim.
İyi tamam.
Ha şurada yakın dayı.
Tamam biliyorum biliyorum.
Hadi görüşürüz amca. Hadi görüşürüz, sağ ol.
Abi sağ ol.
Sağ ol.
Şu, şuradan barajı çek bak.
Nesi o?
Baraj gözüküyor orada.
Ha evet.
Şu öte açı falan gösteriyor. Bak öte açı var ya.
Öte açı neresi?
Öte açı.
Ha karşı taraf.
Ha. Aslında burada bir tane şey alacağım.
Evet.
Hani şişirme botlar var ya.
Evet.
Onu alacağım öte açıya gideceğim.
Karşı tarafa geçeceğiz.
Öte açıya.
Ay manzaraya bak be, maşallah maşallah.
Ha canım.
Hasan amca da kalkmış.
He?
Hasan amca da kalkmış diyorum.
Bakmış mı?
Kalkmış kalkmış.
Ne diyor ya?
Gördüm daha orada bak.
Yani dayının oğlu var. Ben daha bakmazsa da tamam. Azıcık da burada otururuz.
Tamam hadi bakalım.
Ha.
Burası da kimin evi?
He?
Burası kimin evi?
Burası da e, emmimin to torununun evi, oğlunun evi.
He.
Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Aç şu şey sandalyeyi.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Olma, o sen oturmaz gelin ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Amca nasılsın?
Nasıl hocam?
İyisin.
Allah aşkına olsun sen.
Sağ ol amca. He.
Ben buraya.
Baba. Hadi bakalım.
Tamam tamam burada ya.
Tanıyor musun bu adamı?
Bahar varım bak.
Ha. <laughs>
Dur baba dur.
Emol ne var ne yok ya?
Güzel Emol. Emol buna oturmaz. Dur dur dur.
Dur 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 lan dur.
Yağmur aşağı çok yağdı ya.
Babacım dur. Hadi bir. Gel sen şöyle otur.